Hey, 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 hey! Kale kaleye bakar, ah kaleden kanlar akar. Delikanlı dururken ihtiyara kim bakar? Beşiği camdan, yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır. Beşiği camdan, ah yuvarlandı damdan. Keşke sevmez olaydım, usandırdı bu candan.
Birikmiş işleri sıra sıra yapıyorum ya. Tonla işim var. Sekreterimle şimdi onu çalışıyorduk.
Ha iyi, ben rahatsız etmeyeyim. İşin bitince şey yaparsın. Ararsın beni.
Tamam.
Kaleme tekli mi?
Evet.
Güzel güzel, sivri topuk. Görüşürüz abim.
Hadi kapat, arayacağım.
Ha buraya mı çok?
Şuraya mı gidiyoruz abi, tamam.
Gel gel gel.
Ha oraya mı?
Lan gel.
Ben bu odayı hatırladım abi, görüşürüz.
Cafer gel.
Yok Allah aşkına sokma abi beni bu odaya.
Sen yaklaş yaklaş.
Ben bu odada var ya fena ötüyorum abi.
Gel gel, seni burada öteceğim.
Bak orada var ya ışığı bir açıyorlar kafadan, dur bak. Şuradan ışık bir veriyor abi.
Gel Cafer gel.
Allah çarpsın ne biliyorsam anlatırım.
Geç.
Bak yakarım abi.
Işığın karşına.
İyi hadi bakalım.
Karşısına.
Geçeyim abi. Şöyle.
Efendim şöyle yandan da alın, düz de alın.
Düz de alacağım.
Şöyle yandan da alın.
Tersten de hiç fark etmez.
Tamam.
Cafer.
Efendim abi.
Üstündeki
Enes Batur. 5 Enes. 9 Enes Batur, 10 Enes Batur, 11 Enes Batur, 12 Enes Batur, 13 Enes Batur, 14 Enes Batur, 15 Enes Batur, 16 Enes Batur, 17 Enes Batur, 18 Enes Batur, 19 Enes Batur, 20 Enes Batur, 21 Enes Batur, 22 Enes Batur, 23 Enes Batur ve 24 Enes Batur, 25 Enes Batur, 26 Enes Batur, 27, 28, 29'sun. 30 oldu mu arkadaşlar, 30 oldu mu? Arkamı dönüyorum ve sen orada yoksun.
Güvenli biz geçiyoruz tünel çıkışına doğru.
Benim motorumu ateş etme imkanları yok. Ateş alıyorum SMG ile.
Bir gelsene, Harry Potter görüyor musun geçerken giderken falan?
Evet, o da arkadaşıyız.
Nerede? Onu çağırsana.
Bak ona bir şey...
Öğrenciler yatakhaneye lütfen.
Allah.
Ne oluyor ya?
Yatakhaneye lütfen.
Tamam efendim, gidiyoruz efendim.
Evet.
Altıma sıçırttın ama haberin olsun.
Ya uzun süredir içerideydim ya. Bir an şey oldum ya. Yükseldim.
Duvara yapıştırsaydın.
Allah Allah, elim ayağım titredi. Tamam dur ben bir altını arayayım.
Evet ben kalkayım ben de.
Sekreter falan.
Alo.
Alo.
Evet, herkes yatakhaneye.
Bak Üstüme kümes kokusu sinecek.
Evet.
Buyurun.
Efendim geçiyoruz, tamam ittirmezsiniz.
Ne oluyor oğlum burada?
Ne oluyor?
Uzayım ben. Uzayım burada.
Lan katman ya.
İnanç gösterisi.
Ne oluyor buraya?
Ne oldu kuzey?
Yakın dostları.
Geliyorum geliyorum hadi.
Hey! Gözlüğü tak.
Öğrenciler hızlı olun.
Arkadaşlar trafik var.
Hızlı bir şekilde.
Yolu bir tıkamayın be.
Hadi.
Run Forrest run. Kaçın serbazlar geliyor.
Kimseyi dışarıda görmeyeceğim. Hadi hızlı. Denetmenim siz de bize yardım edin.
No offense, evet.
Yatakhanesi.
Yani şu an ağzımdaki maskeyi ben kendimden korumak için takmadığıma göre.
Aşağı sakın.
Vallahi maskeyi toplamasalardı.
Buradan aşağı atlasam ne olur?
Ne var lan götünde?
Gerçekten ne var ya?
Kadın dediğim böyle olmaz mı?
Hayır.
Abi.
Hayır. Sanmıyorum yani.
Ortayı kısalım, çok hızlanacağız.
Tamam ya. Göz makyajımı değiştirip geliyorum.
Ben demedim onu. Ben demedim onu.
Uçuruyor şu an.
Ben uçuruldum. Pushladılar.
Ya hepsi ya.
Uf.
Bir düşman kaldı.
Sage Window'da büyük ihtimalle sağında.
Salmayın ya, salmayın
Sıradaki gelsin.
Adım benim Ela mı benim adım? Ela mı? Ne yapıyorum ben ya? Ha?
Bu yarının.
Burada. Düşman görüldü. Hadi Ferit. Ferit. Ferit.
Amına koyayım lan! 130 vurdum. Bıçak vurmuşum.
Su geldi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Abi kaput bende.
Oğlum siz parasızlıktan ne yapacağınızı şaşırmışsınız lan.
Abi bezlerimiz daha gelmedi. Biz ne verelim?
Ha bez mi gelmedi? <laughs> Bak yine hep bana mesaj şey yapıyor şu an ha. Laf sokuyorlar.
Ben bagaja geçiyorum. Kaput bende.
Sistem koymadık ya onları.
Sen de aynı anda senkronize.
Aracın neyi var
Ya oğlum.
Şu an dilim tutuldu şu olaya
karşı. Farlar kaldı.
Allah ne yapmasın ya.
Gerçekten
yalamıyorsunuz ama.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bak alnının teriyle değil götünün teriyle arabayı silen ilk defa görüyorum.
Abi biz hem alnımız hem götümüzle para kazanıyoruz burada.
Abi işin kötüsü kaşıntı yapıyor biliyor musun bu?
Evet ya.
Biskolata müziği ister misiniz abi? Daha etkili olur.
Yok.
Evet evet.
Push me and then just touch me söylüyoruz biz yaparken.
Satisfaction değil.
Ha.
Biraz motivasyon ister misin?
Çok iyi olur, çok iyi olur. Biraz baskı altında efendim. Çok lordum.
Bu koku içine çek. İyice.
Aman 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 aman
Damarlarında hisset. Yap.
Bir nefes tutunuz!
Allah ne yaptın?
Şey oldu lan, ne oldu? Bir şey oldu mu adama?
Total'ı sattı.
Seni tebrik ediyorum.
6. Anahtar 5. Kasa Kisar Sabolu Selim
Abi yine Osman, yine kalbim kırıldı. Anan Osman senin. Abi bir dakika, ne dedi o? Siz de top olabilirsenizden önceki cümle neydi? Seri söyleyin bakayım, çok güzel bir şeydi o. Neydi o? Söyleyin çabuk. Çabuk. Ne dedi, kaçırdım orayı. Aa, niye geri alamıyoruz? Biraz beyzbol sopası sallayacağım. Siz de top olabilirsiniz. Abi yaz bunu. Yaz bunu. Yaz bunu.
İki.
Red
Arkaya bakma olayı. <laughs> İyi bok yedin lan Dobicim. Sen hemen tipini. Altını bezliyor musun sen altını?
Nereye çağırmışlardı?
Oğlum Hagrid'in evine çağırdı. Nereye çağıracak? Map ne kadar sanki amına koyayım ya.
Tobi senden hızlı. Tobi gidiyor.
Bunu öldürdüğüm an bitti de oyun. Şu adamı öldürdüğüm an kazanırım bu arada.
Son lafı bıçaklıyoruz oldu.
Abi elinde silahla gezen gavatlar görüyorum.
Last player standing.
Abi bıçaklamazsan bu yani.
Sol tık mı sağ tık mı?
Sen de sağ tık sağ tık sağ tık. Lan! Sok işte bir şey sok ya.
Kalbim eğiliyordu.
Adam durmuş.
Neyse aldık abi. Neyse aldık.
Adam sabit duruyor. İki kere kaçırdı.
Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Sol tık mı sağ tık mı sol tık mı sağ tık mı?
Ne oldu orada, drift mi attın?
Tobi seni duyamıyor. Sesli konuş.
Drift mi attın dedim orada, drift mi attın? <laughs> Marke şaka yaptı.
Tobi bunu beğendi.
Ulan Ya. Dobe'yle çok iyi anlaştık ha.
Dobi Arda.
Tobi seni çok sevdi.
Dobi'nin sahibi benim.
Akşama da uçsun demiş. Sonra salatalık bunun farkına varınca demiş sen ne diyorsun lan yarrağım demiş. Lak! Yani kapatacakken siktirip tutmuş. Isırı kalmış. Diğer taraftan bunun akrabası olan diğer salatalık gelmiş. Ne yapıyorsun lan yarrağım demiş. Lak! Ayna kapatmış. Lan kapatamadım yani siktir.